Evet arkadaşlar merhaba. L G S'de en çok çıkan, Milli Eğitim Bakanlığı'nın en çok tercih ettiği soru stillerinden bir tanesi birleştirme soruları. Bu tarz sorular zor gibi görünüyor ama çok basit yöntemleri var. Burada ilk dikkat etmemiz gereken şey verilen ifadelerin birebir aynı şekilde toplanmış versiyonunda geçmesi gerekiyor. Mesela burada Tulus Müzesi'nden bahsediyor. on yedi bin yıllık deniz kabuğundan bahsediyor. Üflemeli bir çalgı olduğundan bahsediyor ve bin dokuz yüz otuz birde Pirenelerdeki bir avcı toplayıcı mağarasında bulunduğundan bahsediyor. Dikkatlice incelediğimizde A şıkkında uzmanların Tulus Müzesi çalışanları olduğu iddia ediliyor ama yukarıda öyle bir bilgi yok. Dolayısıyla A şıkkı doğru cevap değil. B şıkkında ise yeniden incelemenin deniz kabuğunun on yedi bin yıllık olduğuna yönelik bir ifade. Hayır, yeniden incelenen ve ortaya çıkartılan şey on yedi bin yıllık olduğu değil, bunun bir üflemeli çalgı olduğu. Ceyhan'da da yine aynı şekilde on yedi bin yıllık olduğu inceleme sonucunda ortaya çıktı diyor. Hayır, böyle bir şey yok. Doğru cevap Denizli şıkkı olmalı idi.